Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve ala ihvanihim minen nebiyyin vel murselin ve alel melâiketil mukarrabin ve ala ibadike salihin min ehlis semavat ve ehlil aradin. Rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn. Allahümme salli ala Muhammed bi adedi zerratil kainat ve murakkebatiha fi cemil ezman vel emkan. Muhterem saimun, Miraç bahsine geçmeden önce Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de Bismillahirrahmanirrahim. Men câe bil haseneti felehu aşru emsâliha ve men câe bil seyyiti felâ yücza illa mislaha. Ayet-i kerimesinin meali münifinde kim bana bir hasene ile gelirse ona on hasene var diyor. Kim de bir seyyiye ile gelirse ona bir seyyiye var. Yani bir sevap işliyorsunuz, on sevap alıyorsunuz. Fakat Üstadımız Risale-i Nur'da şöyle ifade ediyor. Recep'te bu sevaplar yetmiş oluyor. Şaban'da yedi yüz, Ramazan'da bin, binler. Cuma gecelerinde daha fazla oluyor. Leyle-i Kadir'de ise otuz bin hasene. Yani bir gecede seksen küsür seneyi kazanmış oluyorsunuz. Buradan hareketle işte bu gece de yine çok önemli bir gece. Belki Kadir Gecesi'nden sonra e, çok önem arz eden bir gece. Binler sevabın, binler diller ile bütün kardeşlerimiz inşallah bu gecede çok güzel dualar yapacaklar. Herkese şirket-i manevi cihetiyle o dualar, binler dualar herkesin defteri hasenatına yazılacak umudiyle Miraç'tan birkaç cümle yapmak istiyorum inşallah sizlere. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanellezî esrâ bi abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aksallezî aksallezî bâreknâ havlehu linuriyehu min âyâtina innehu huves-semi'ul basîr. Rabbimiz bunun mealinde şöyle buyuruyor. Bir gece kendisine bazı delillerimizi gösterelim diye kulu Muhammed'i Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren zatın şanı yücedir. Bütün eksikliklerden uzaktır. Gerçekten her şeyi işiten, her şeyi gören O'dur. İsra Suresi birinci ayeti kerimede. Bunları tabii bunun bir ön hazırlığı var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç, üç buçuk sene büyük bir ambargoya maruz kaldı. Sıkıntılara, işkencelere maruz kaldı. O bitti. Ondan sonra e, Hatice Validemiz, mübarek Hatice Validemiz Cenab-ı Hakk'a ruhunun ufkuna yürüdü. Onun ardından Ebu Talip amcamızı kaybetti. Yani sıkıntı sıkıntı üzerine geldi. Bir şeyler anlatayım diye Taif'e gitti. Taşlandı, mübarek kafası ve ayakları kanlar içerisinde kalarak döndü. Fakat Mekke'ye giremedi.
Bir müşriğin korumasında ancak Mekke'ye girebildi. Günümüze ne kadar da benziyor değil mi? Sadece sadece piyonlar değişik. Evet, ayet-i kerimede demek ki adet ilahi böyle tecelli ediyor. Biz de bu adet ilahiye uyuyoruz. Sıkıntıların bir karşılığı var. Sıkıntılar neticesinde Efendimiz aynen şöyle diyor. Allah'ım eğer bunlar senin gazabındansa ben mahvolurum. Eğer gazabından değilse onlar bilmiyorlar, onları affet der Cenab-ı Hak. Hiç umurumda değil der ayet-i kerimede. Ve tabi gecede Cenab-ı Hak Efendimiz'i katına alıyor. Miraç'ta iki bölüm var. Yani iki bölümden ibaret Miraç. Birinci bölüm ayetin işaret ettiği gibi Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya Efendimiz alıyor. Mescid-i Aksa bütün peygamberlerin ruhlarının toplandığı bir yer. Onlara varisi mutlak olduğunu Rabbimiz gösteriyor Efendimiz'e. Birinci katta Hazreti Adem, ikinci katta Yahya ve İsa Aleyhisselam, üçüncü katta Yusuf Aleyhisselam, dördüncü katta İdris Aleyhisselam, beşinci katta Harun, altıncı katta Musa, yedinci katta Hazreti İbrahim Aleyhisselam ecmain e, ruhları ve kendileri hazır bulunuyor. Onları da ziyaret ettikten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Sidretül Müntaha'yı geçiyor. Kab-ı Kavseyn denen makamı da geçip Rabbimizle mükaleme ediyor. Rabbimizle konuşuyor. Yani kısa seyri bu miracın. Fakat burada innehu huves semiul basir, yani Efendimiz miraca çıkarken sadece ruhuyla değil, bedeniyle de çıktı. Yani gözünü de kulağını da bütün aza ve organlarını da beraber götürdü. Çünkü kulağıyla işitmesi gerekenler, gözleriyle görmesi gerekenleri gördü ve işitti. Bütün semavatta, bütün mülkünde Rabbimiz onu gezdirdi. İki yönü var. Yani buradaki innehu'daki zamir eğer Efendimiz'e bakarsa, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu küçük seyahatta urucu külli yaşadı. Yani bütün semavatı, bütün o Sidretül Müntaha'yı ki Hazreti Cebrail Aleyhisselam Sidretül Müntaha, yani varlık aleminin sonu demek. Buradan ileri ben bir adım geçemem ya Resulallah dedi Efendimiz'e. Top senin, çevgen senin. Buradan ileri ancak sen gidebilirsin dedi. Yani varlık aleminin sonuna kadar Efendimiz'i Cebrail Aleyhisselam taşıdı. Oradan e, imkan vücub arasına, yani imkanın bittiği Sidretül Münteha diyor. Sidretül, e, imkan ile vücub arası. Yani Kab-ı Kavseyn makamı diyoruz. İmkanın bittiği, vücubun başladığı alem. Oraya kadar Efendimiz gitti ve bir takım emanetler, bizlere getirdi inşallah. Onlardan kısacık bahsedeceğim. Eğer buradaki zamir Cenab-ı Hakk'a bakarsa bir vazifeyle Efendimiz'i vazifelendirmek için Mescid-i Haram'dan Mescid-i Enbiya olan Mescid-i Aksa'ya gönderdi. Enbiyalarla görüştürdü. Daha sonra Sidretül Münteha, bütün semavat alemi, onun dışı ve Kab-ı Kavseyn makamına kadar bütün mülkünde gezdirip onu adeta taltif etti. Evet değerli kardeşlerim, Miracın dört tane esası var. Bunlardan bir tanesi Miracın sırrı lüzumu. Birer cümleyle sadece onları geçeceğim. Esas maksadımız Miracın bize kazandırdığı meyveler olacak. Miracın sırrı lüzumu nedir? Yani Cenab-ı Hak akrabü ileyhi min habli verid der. Yani her şeye, her şeyden daha yakındır. Cisimden, mekandan adeta münezzahtır. Her veli kalbi içinde onunla görüşebilir. Neden dolayı Velayet-i Ahmediye, Miraç gibi uzun bir seyahatin sonunda her velinin kalbi içinde muvaffak olduğu münacata muvaffak oluyor? Üstadımız cevap olarak şöyle diyor. Bir sultanın iki tarzda mükalemesi var. Birincisi bir iş için bir telefonla ne yapıyor? E, meramını anlatıyor. Fakat ikincisi bir telefon değil. Yani görüşeceği kişinin durumuna göre onu ne yapıyor? Taltif için birisini gönderiyor, bir elçi gönderiyor ve bir vasıta gönderiyor ve huzuruna öyle aldırıyor. Verdiği değeri gösteriyor Efendimiz'e. Cenab-ı Hakk'ın onu bir burak ile, Cebrail vasıtasıyla bir burak ile huzuruna getirmesi Efendimiz'e verdiği değeri gösteriyor. İkincisi hakikati miraç nedir? Miracın hakikati nedir? Dört temel esasa topluyoruz demiştik. Yani miracın sırrı lüzumu nedir? Miracın hakikati nedir? Miracın hikmeti nedir? Miracın bize kazandırdıkları meyveler nelerdir? İkincisi hakikati miraç nedir? Zat-ı Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam meratib-i kemalatta bu mükemmel mertebelerde seyri sülûkünden ibarettir. Miracın hakikati de budur diyor üstadımız. Hikmet-i miraç nedir? O kadar yüksektir ki fikri beşer ulaşamıyor. O kadar derindir ki ona yetişemiyor. O kadar incedir ve latiftir ki akıl kendi başıyla göremiyor. Dördüncüsü miracın semeratı ve faydası nelerdir? Biz bugün bunu beş temel esasta inceleyeceğiz inşallah. Birinci meyvesi iman, ikinci meyvesi İslam, yani namazı anlatacak bize. Üçüncü meyve ahiret, cennet, cehennem, onları gösterdi. Dördüncü meyve rüyeti cemalullah, Efendimiz bizzat müşahede etti ve bunun insanlara da mümkün olabileceğini gösterdi. İnşallah bizlere de mümkün. Beşinci meyve yine Miraç ile insan Yani Cenab-ı Hakk'ın çok kıymetli bir varlığı olduğunu ifade etti. Beş meyve tarzında. Birinci meyve, şu şecere-i Tuğba-i manevi olan miracın beş yüzden fazla meyvelerinden numune olarak yalnız beş tanesini zikredeceğiz dedi üstadımız. Birinci meyve. Yani iman esaslarının hakikatlarını Efendimiz gözle görüp melaikeyi, cenneti, ahireti, hatta Allah'ı görmek kainata ve beşere öyle bir hediyedir ki tarif edilmez. Kainatı perişan, fani, hayali durumdan çıkartıp Allah'tan gelen mukaddes mektuplar, her varlık onun cemalinin ayneleri olduğunu göstermekle kainatı ve bütün zişuru sevindirip mesrur eylemiş. Efendimiz Allah'ın muta muhatabı, hususi kulu, özel kulu, kemalinin istihsancısı, cemalinin hayretkarı, yani onun güzelliğinin şakşakçısı, hayretkarı, cennetine namzet misafiri olduğunu göstermiş. Bu hem Efendimiz'e hem de onun arkasından gidenlere nasip olacak bir şey. İkinci meyve İslamiyet ve namaz esası. Sani mevcudat ve sahibi kainat, bütün varlıkların sanatkarı, kainatın sahibi, Rabbül Alemin bütün alemleri terbiye eden, hakim ezel ve ebedin marziyat Rabbaniyesi olan İslamiyet'in başta namaz olarak esasatını cin ve inse hediye getirmiştir ki o marziyatı anlamak, yani o arzuyu anlamak o kadar merak haber ve saadet haberdir ki çok meraklandırıcı ve saadet vericidir ki tarif edilmez. Çünkü herkes büyükçe bir veli nimetini yahut muhsin bir padişahın uzaktan arzularını anlama ne kadar arzukeş <clears throat> ve anlasa ne kadar memnun olur. Bize birisi bir iyilik yapsa, bir iyilik yapanı merak ederiz. Acaba bizden ne istiyor? Merak edip yani onu öğrenmek isteriz. Aynı onun gibi o zat da konuşsaydım der insan. Benden ne istiyor anlasaydım. Benden onun hoşuna gideni bilseydim der. Acaba bütün mevcudatı kabzayı tasarrufunda tutan ve bütün mevcudattaki cemal ve kemalat onun cemal ve kemaline nispeten zayıf bir gölge ve her anda nihayetsiz cihetlerle ona muhtaç ve nihayetsiz ihsanlarına mazhar olan beşer ne derece onun marziyatını ve arzularını anlamak hususunda hahişkar, çok arzulu ve merakaver olması lazım olduğunu anlarsın.
İşte Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam yetmiş bin perde arkasında o Sultanı Ezel ve Ebed'in marziyatını, arzularını doğrudan doğruya Miraç semeresi olarak hakkal yakın işitip getirip beşere hediye etmiştir. Burada perdeden kısacık bahsedeyim, daha iyi anlaşılacak umut ediyorum. Mesela yetmiş bin perde diyor. Bir perde, şunu anlamak için, ölüm müthiş bir nimet. Hayat nasıl nimetse ölüm de çok büyük bir nimet. Fakat ölümdeki nimeti insanlar anlayamıyorlar. O bakımdan haksız şekvalar olabilir. Bu haksız şekvaların Cenab-ı Hak gitmemesi için, Cenab-ı Hakk'a varmaması için Allah kulları ile kendisi arasında bir takım perdeler bırakmış. Bunlardan birinci perde musibetler, belalar, hastalıklar perdesi. İnsanlar bu perdeyi geçse Azrail'i bırakmış. Azrail de bir perde. Yani ölümün rahmet oluşunun anlayamaması insanların e, arada Cenab-ı Hak, yani bu musibet hastalıklar perdesini geçse Cenab-ı Hakk'a varmaması için Allah kulları ile kendisi arasına bu sefer Azrail'i bırakıyor. Haksız şekvalar Azrail'e gidiyor. Yani bunun gibi yetmiş bin perde var. Evet, beşer, insanlık kamerdeki hali anlamak için ne kadar merak eder ki biri gidip dönüp haber verse ne kadar fedakarlık gösterir. Eğer anlasa ne kadar hayret ve meraka düşer. Halbuki kamer yani ay öyle bir malikül mülkün memleketinde geziyor ki kamer bir sinek gibi küre arzın etrafında pervaz eder. Küre arz pervane gibi şemsin etrafında uçar. Şems binler lambalar içinde bir lambadır ki Malikül Mülkü Zülcelal'in bir misafirhanesinde mumdarı, mumdarlık eder. İşte Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam öyle bir Zat-ı Zülcelal'in şuunatını ve acayip sanatını, sanat garibelerini ve aleme bekada hazain rahmetini görmüş, gelmiş, beşere söylemiş. İşte beşer bu zatı kemali merak ve hayret ve muhabbetle dinlemezse ne kadar hilaf-ı akıl ve hikmetle hareket ettiğini anlarsın. Üçüncü meyve ahiret. Ahiretin olduğunu Efendimiz bizzat gözüyle görüyor. Cenneti görüyor, cehennemi görüyor. Üçüncü meyve saadet ebediyenin definesini görüp anahtarını alıp getirmiş. Cin ve inse hediye etmiştir. Evet, Miraç vasıtasıyla ve kendi gözüyle cenneti görmüş ve Rahman-ı Zülcemal'in rahmetinin baki cilvelerini müşahede etmiş ve saadet-i ebediyeyi katiyen hakkal yakın anlamış.
Saadet-i ebediyenin vücudunun müjdesini cin ve inse hediye getirmiştir ki, biçare cin ve ins kararsız bir dünyada ve zelzele-i zeval ve firak içindeki mevcudatı seyr-i zaman ve harekat-ı zerrat ile adem ve firak ebedi denizine döküldüğü olan vaziyeti mevhumeyi canhıraşhanede oldukları engamda şöyle bir müjde ne kadar kıymetli olduğu ve idam ebediyle kendilerini mahkum zanneden fani cin ve insin kulağında öyle bir müjde ne kadar saadet aver olduğu tarif edilmez. Bugün hala inanmayanlar böyle zannederler. Yani hayat sadece dünyadan ibaret. Öldükten sonra yok oluyoruz derler. İşte bunu Efendimiz ortadan kaldırmış. Öldükten sonra yok olmuyoruz. Öldükten sonra başka bir hayata gidiyoruz. Anne karnında da hayatımız var. Ama dünyaya hiç benzemiyor. Dünyada bir hayat, ahirette de bir hayatımız var. Ama o da dünyaya benzemiyor. Daha mükemmel, daha güzel bir hayat olduğunu Efendimiz bu seyahat neticesinde bizlere göstermiş olur. Bütün cin ve ins adedince böyle sürurları toplasa sonra sen topla bu müjdeye kıymet ver. Dördüncü meyve rüyeti cemalullah meyvesini almış ve bütün insanlara bunun mümkün olduğunu göstermiş. Rüyeti cemalullah meyvesini aldığı gibi o meyvenin her mümine dahi mümkün olduğunu cin ve inse hediye getirmiştir ki o meyve ne kadar, ne derece leziz ve hoş ve güzel bir meyve olduğunu bununla kıyas edebilirsin. Yani her kalp sahibi bir insan güzel, mükemmel ve cömerti sever. Her kalp sahibi bir insan zi cemal, zi kemal, zi ihsan. Yani güzellik sahibi, mükemmellik sahibi ve cömertlik sahibi olan her zatı sever. Ve o sevmek dahi cemal ve kemal ve ihsanın, yani o güzelliğin, mükemmelliğin ve cömertliğin derecelerine göre ziyadeleşir. Perestiş derecesine gelir. Adeta ona ibadet derecesine gelir. Canını feda eder derecesine muhabbet bağlar. Yalnız bir defa görmesine dünyasını feda etmek derecesine çıkar. Halbuki bütün mevcudattaki cemal ve kemal ve ihsan, bütün güzellikler, bütün mükemmellikler ve bütün cömertlikler onun cemal ve kemal ve ihsanına nispeten küçük birkaç lematın güneşe nispeti gibi de olmaz. Demek nihayetsiz bir muhabbete layık ve nihayetsiz rüyete ve nihayetsiz bir iştiyaka elyak bir Zat-ı Zülcelali ve Kemal'in saadet-i ebediyede rüyetine muvaffak olması ne kadar saadet haber ve ne kadar sürur ve hoş ve güzel bir meyve olduğunu insan isen anlarsın. Yine Üstadımız Risalelerde dünyanın bin sene mesudane hayatı cennet hayatının bir saatine mukabil gelir.
O cennet hayatının dahi bin senesi, bin senesi rüyeti cemalullah'ı bir saat mukayese görmeye mukabil gelmiyor. Öyle bir yere gidiyorsun. Çünkü cennet Cenab-ı Hakk'ın Rahman isminin bir cilvesi. Saadet ebediye bir leması, dünyadaki bütün nimetler de bir katresi diyor Üstadımız Risale. Yani o zaman Rahman isminin bir cilvesi ise cennet. Rahman ismi nasıldır? Rahman isminin arkasındaki Zat-ı Zülcelal nasıldır? Bunları anlamak çok önemli. İşte Efendimiz Miraç da bize bunları da ifade ediyor. Yani Rüyetullah meyvesini kendisi aldığı gibi bunun ümmetine de ins ve cinne de müyesser olabileceğini ifade ediyor. Beşinci meyve Miraç ile insan kainatın kıymettar meyvesi, Allah'ın nazdar sevgilisi olduğunu gösteriyor. Yani cinlerden değil, başkalarından değil de insanlardan seçmesi Cenab-ı Hakk'ın insanlara verdiği bir kıymeti, değeri ifade etmesi adına çok önemli. İnsan kainatın kıymettar bir meyvesi ve sani kainatın nazdar sevgilisi olduğu Miraç ile anlaşılmış ve o meyveyi cin ve inse hediye getirmiştir. Küçük bir mahluk, zayıf bir hayvan ve aciz bir zişur olan insanı o meyve ile o kadar yüksek bir makama çıkarır ki kainatın bütün mevcudatı üstünde bir makamı fahır verir. Böyle bir sevinç ve surur mesuliyet, mesuliyetkarane veriyor ki tasvir edilmez. Çünkü adi bir nefere sen müşir oldun, yani sen maraşel oldun denilse ne kadar sevinir, ne kadar memnun olur. Halbuki fani, aciz bir hayvanın artık zeval ve firak sillesini daima yiyen biçare insana birden ebedi baki bir cennette Rahim, Kerim bir Rahman'ın rahmetinde ve hayal suretinde, ruhun vüsatinde, aklın cevelanında, kalbin bütün arzularında, mülk ve melekûtünde tenezzühe, seyrana, seyahata ve cevelana dolaşmaya muvaffak olduğu bir, olduğun bir olduğun gibi saadet-i ebediyede rüyeti cemaline de muvaffak olursun denildiği vakit insaniyeti sukut etmemiş, insaniyetini kaybetmemiş bir insan ne kadar derin ve ciddi bir sevinç ve sururu kalbinde hissedeceğini tahayyül edebilirsin. Evet, değerli hazırun, Efendimizin aleyhissalatü vesselam Miraç'ta, Miraç'ta Efendimizle mükalemesine geliyorum. Kısacık onlardan da bahsedeyim. Vaktim var daha, saate bakmıştım. Onlardan da kısaca bahsedeyim. Aslında bu altıncı şuada başlı başına bir ders olur ama ben çok kısa bahsetmek istiyorum.
Herkes merak eder çünkü buraya kadar geldikten sonra Efendimizle Rabbimiz ne konuştular? Miraç'ta nasıl oldu? İlk gördüğü zaman ne dedi? Çünkü bir insan bir insanı ilk gördüğü zaman çok farklı şeyler hissedebilir. Yani bazen selamünaleyküm dersiniz. Bazen merhaba dersiniz. Bazen günaydın dersiniz. Bazen guten Tag dersiniz. Yani değişik dillere göre veya duruma, konuma göre fark eder. İşte ilk defa Rabbimizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gördüğünde söylediği ilk şey bugün namazlarda belki günde yirmi defa söylediğimiz, okuduğumuz ama anlamlarını çok iyi anlayamadığımız, belki de gaflete daldığımız şeyi söylüyor. Ne diyor? Ettehiyyatü lillah. Anlamı şu. Üstad altıncı şuada bundan bahsediyor. Şöyle diyor. Yani dört tane şey. Gerçi Şafiler dört tane söylüyor. Hanefi kardeşlerimiz üç tanesini söylüyor. Ettehiyyat, el-mübarekat, es-salavat, et-tayyibat diyor. Birincisi bütün zihayatın tesbihat-ı hayatiyelerini, yani ömürleri boyunca çekmiş oldukları zikirleri, tesbihleri, tahmidleri Allah'ım sana arz ederim. Bakın selamünaleyküm demiyor. Merhaba demiyor. Yani ilk dediği şey çok merak edilecek bir şey. Biz onu söylüyoruz tahiyyatlarda. Ettehiyyatü lillah. Allah'ın bütün canlıların hayatları boyunca çektikleri tesbihleri, tahmidleri, takdisleri, şükürleri Allah'ım sana arza geldi. İkinci söylediği el-mübarekat. Yani bütün zihiyatın hulasası olan çekirdekler, taneler, tohumlar ve yumurtaların tesbih tahmid. Şimdi daha geniş bir halka. Birincisi bütün canlıların hayatları boyunca çektikleri tesbih, tahmid, takdis, zikirler. İkinci halka bunların çekirdekleri. Yani bir ağaç düşünün, bir de ağacın çekirdeklerini düşünün. Tohumlarını, tanelerini düşünün, yumurtalarını düşünün, bütün canlıların. Allah'ım el-mübarekat ile Allah'ım bütün çekirdeklerin, bütün tanelerin, bütün yumurtaların, bütün tohumların tesbihlerini, tahmidlerini, takdislerini, şükürlerini sana arza geldiler. Üçüncü halka es-salavat, yani ziruhun ibadat-ı mahsusa. Biraz daha geniş, biraz daha farklı. Ziruh, bütün ruh sahipleri, yani hayvanlardan itibaren başlıyor. Bitkileri çıkartıyor. Bütün hayvanlardan başlayıp ta şuurlu varlıklara kadar bütün ziruhun ibadat-ı mahsusalarını Allah'ım sana arza geldi. Dördüncü halka kamil insanlar. Et-tayyibâti. Ettehiyyâtu lillah. El-mübarekat, es-salavat, et-tayyibat. Dördüncü halka daha da geniş bir halka.
Yani kamil insanlar, melaike-i mukarrebin, yani çok yakın olan melaike, yani Cebrail gibi, Mikail gibi, İsrafil gibi, Azrail aleyhisselam ecmaîn gibi mukarrebin melaikeler, nurani ve yüksek ibadetlerini irade ederek mabuduna tahsis ve takdim eder. Onun üzerine Cenab-ı Hak aynen şöyle der. Esselamu aleyke ya eyyühen nebi. Ey Nebi, selamun aleyküm der. Efendimiz Esselamu aleyna ve ala ibadillah der. Önce kendi alır ve ondan sonra bütün hepimizi içine katan bir selamı Cenab-ı Hak'tan almış olur. Umum ümmet adına alır. Aleykümselam, bizler de alalım inşallah. Aleykümselam. Sonra Cebrail aleyhisselam işe katılır. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh der. Yani ben Allah'tan başka Allah olmadığını, Hazreti Muhammed'in de onun elçisi, onun peygamberi olduğuna şehadet ederim der. Evet, Miraç bahsi altıncı şuadan azıcık da bundan birkaç cümlede etmiş oldum. Allah razı olsun, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.